Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere 300 metrekare arsa içerisinde 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşan harika bir villa gezeceğiz. Aynı zamanda kendine özel mustakil havuzu var. Otoparkı da kendine özel. Şimdi giriş yaptığımızda otoparkın önüne geliyoruz. Binadan biraz düşük yapılmış, yani 20 santim otopark alanı. Tabii siz isterseniz üstünü de kapatabilirsiniz. Ön tarafta da ideal büyüklükte güzel bir yüzme havuzumuz var. Tabii savaklı sistemle yapılmış. Bahçe duvarların iç kısımları komple seramiklerle kapatılmış. Ara ara patlak taşlarla dekor verilmiş. Denge deposu ve motor dairesi karşı tarafa konulmuş. Oldukça güzel, harika bir ev gezeceğiz değerli arkadaşlar. Emsalleri 4+1 koymuşlar ama bu odaları son derece güzel, geniş odalar yapılmış. Dolayısıyla 3+1 yapılmış. Ön tarafta patlak taşlar var gene gördüğünüz üzere dekor amaçlı. Şimdi etraflıca dolaşacağız. Geniş bir bahçeye sahip değerli arkadaşlar. Binanın dört cephesinde kamera güvenlik sistemleri hazır, altyapısı çekilmiş. Tabi iskanlı ve kat mülkiyetli, komşularla aramızda izole olması açısından yeşil çimlerle, çim çitlerle kapatılmış. Şöyle limon çamlar yerleştirilmiş, güzel bitkiler düşünülmüş, çim ekilmiş. Oldukça güzel. Jeton boya birinci katta hem antresit hem böyle mavi, koyu mavi andıracak güzel boyalar, jeton boyalar kullanılmış. Otomatik sulama sistemi mevcut. Gerçekten harika bir villa değerli arkadaşlar. Bahçe duvarlarının iç kısımlarında da aplik lambalar kullanılmış. Gece görüşü harika. 3 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşuyor. Tabii siz isterseniz buraya da bir kamelya yaptırabilirsiniz veya barbekü yapabilirsiniz. Çünkü geniş bir bahçeye sahip. Tekrar geldik. Buradan da yan tarafta da limon çamlar ve güzel bitkilerle süslenmiş bir peyzaj alanımız var. Karşı tarafta da gene otopark alanına çıkıyoruz. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. En yakın denize 1,5 kilometre mesafedeyiz değerli arkadaşlar. Şimdi çelik kapının önüne geldiğimizde sağında solunda granit malzemelerle kaplanmış. Çelik kapının üstünde zaten betondan çıkmamız mevcut. Kapımızı açıp içeri giriyoruz. Oldukça güzel bir koridor bizi karşılıyor değerli arkadaşlar. Tabii koridora girdiğimizde direkt salona girmiyoruz. Burada vestiyer alanımız var değerli arkadaşlar. Lake malzemelerle yapılmış, gördüğünüz üzere elbiseleri falan buraya koyacaksınız. Burada da ayakkabılık yerimiz var. Tavanda kristal spot lamba ve led ışıklarımız var. Çift panelli kapımız mevcut değerli arkadaşlar. 60'a 120 koyu renk seramikler kullanılmış gördüğünüz üzere. Karşı tarafta havuz alanına çıkış için sürgülü kapımız mevcut. Burada da ışık aydınlatma için altları sabit, üstü çift açılımlı gene pencereler söz konusu. Tabi gördüğünüz üzere kumandalı sistem, hemen kumandaya bastığımızda panjurumuz da kapanılıyor. Tabi kat mülkiyetli, iskanlı.
Asma tavan yapılmış. Tavanlara baktığımız zaman led ışıklar var. Kristal spot lambalar var. Çok da güzel bir dekor verilmiş. Karşı tarafta televizyon ünitesi güzel bir şekilde düşünülmüş. Arkasına granit malzemeler kullanılmış gördüğünüz üzere. Tabi iç kısımlarda da gene led ışıklarımız söz konusu. Kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Oldukça güzel. Şöyle panjuru kapattığımızda ışık aydınlatmayı göreceksiniz değerli arkadaşlar. Klima tesisatları komple duvarın içerisine yerleştirilmiş. Yani kırmadan dökmeden klimalarınızı bağlayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Tekrar koridor kısmına geliyoruz. Oldukça geniş bir koridora sahip. Direkt salona geçişimiz yok. Hemen ayrı mutfak demiştim. Hem salonun hem mutfağın çift paneli lake kapılar yapılmış. Mutfak kısmına geldiğimizde oldukça geniş bir mutfağa sahip değerli arkadaşlar. Mutfaktan da bahçeye çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Mutfağımızda da asma tavan var. Asma tavandaki spot lambalar 3 renge dönüşebiliyor. Yani anahtara bastığınız sarı, yeşil, kırmızı ve beyaz tonlarını alabiliyorsunuz. Burada fırın, mikrodalga yeri, tabi set üstü ocak, davlumbaz, bulaşık makinesi yeri ve buzdolabı yerimiz mevcut. Oldukça geniş bir mutfağa sahip. Mutfağın içerisinde de istenilirse televizyon kurabilirsiniz. Gördüğünüz üzere televizyon anten sistemleri hepsi burada. Değerli arkadaşlar, salon mutfağımızı tanıttık. Şimdi üst kata doğru çıkmadan tekrar koridor kısmına geliyoruz. Hemen burada bir lavabo alanımız var. Tabi genişçe duruyor. Tuvalet alanı, Hilton dolabı, çift açımlı vasıtası pencere, çamaşır makinesi yerinde buraya düşünülmüş. Kiler olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi iki katlı dublex daireden bahsediyoruz. Yukarıya doğru çıkarken alın kısımları beyaz, üstü galaksi siyah dediğimiz mermerler var. Sensörlü spot lambalarımız var, alüminyum korkuluklarımız var. Tabi merdiven kovanını aydınlatmak için sabit camımız var. Aynı zamanda panjuru söz konusu. Merdiven kovanın üstünde komple manzaralı böyle gergi tavan kullanılmış. Kumaştandır değerli arkadaşlar bunlar. Gene spot lambalarımız söz konusu. Üst kata çıktığımızda çok güzel bir koridor alanımız var. Hemen birinci yatak odasına geçeceğiz. Birinci yatak odasına geldiğimizde tavanlarda gene asma tavan, alçı çalışması var. Değerli arkadaşlar, bu odadan da güzel bir balkona çıkış penceremiz var. Harika bir balkonumuz var. Yatak başları vavyen şeklinde. Üstten sallamalı güzel lambalar düşünülmüş. Gece lambası burada söndürüp açabiliyorsunuz. Hemen şöyle gördüğünüz üzere söndürüp kapatabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Tabi buradan da gene altı sabit üstü çift açımlı pencereler kullanılmış. Klima tesisatları dediğim gibi duvarın içerisinde kalorifer petekleri hazırlanmış. Yani petek yerleri hazırlanmış. Birinci odamız bu şekilde değerli arkadaşlar. 3 oda, bir salon, ayrı mutfak demiştik. Ebeveyn banyolu odamıza daha sonra geçeceğiz. İkinci yatak odasının içerisine geldiğimizde inanılmaz bir genişlikte, yani her bir odamız 18 metrekare genişliğinde. Burada da gene gün ışığı ledlerimiz, kristal spot lambalarımız mevcut. Yatak başları vavyen şeklinde.
Karşıda Fransız balkonumuz söz konusu. Işık aydınlatma için Sinan kardeşimin bulunduğu yerde gene altı sabit üstü çift açımlı pencerelerimiz var. Bu odada da balkona çıkışımız söz konusu değerli arkadaşlar. Her iki odamız da bu balkona çıkıyor. Oldukça geniş kullanışlı bir balkon değerli dostlar. Tabi biz üçüncü odaya geçmeden genel banyomuza bakacağız değerli arkadaşlar. Odadan çıkış yaptığımızda tekrar koridor kısmına geliyoruz. Koridorda ısıtmak için gene kalorifer sistemlerini döşemiş. Hemen genel banyoya geldiğimizde değerli dostlar gördüğünüz üzere koyu renk seramikler kullanılmış. Şeffaf temper camla duşakabinimiz var. İçerisinde siyah karolajlar var. Çamaşır makinesini kabin içerisine almış. Hemen onun üstüne baktığımızda gene çok güzel raflar kullanılmış. Tuvalet alanı, Hilton dolabı, tabi aynı zamanda burada da çift açılımlı penceremiz söz konusu. Panjurunu şu anda açıyorum. İsterseniz açık, isterseniz kapalı kullanabiliyorsunuz. Çok güzel kapılar var. Özel işçilikle yapılmış lake kapılar. Değerli arkadaşlar, şimdi son odamız yani üçüncü odaya geçiyoruz. Üçüncü odamız ebeveyn banyolu. Girdiğimizde 18 metrekare genişliğinde hem buradan Fransız balkonumuz söz konusu hem buradan da ışık aydınlatma için penceremiz var. Altı sabit, üstü çift açılımlı. Tabi Sinan kardeşim detaylı gösterecek. Yatak başları gene vavyen şeklinde. Üstten sallamalı iki tane aplik lambalarımız var. Klima tam yatak başlarının üzerinde. Gene alçı çalışması, led ışıklar ve kristal spot lambalarımız söz konusu. Bu odanın içerisinde de balkona çıkışımız var değerli dostlar. Hemen Sinan kardeşim balkonu da size göstersin. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. 300 metrekare arsa içerisinde 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu. Evet değerli arkadaşlar, balkonumuzu gördük. Şimdi ebeveyn banyolu demiştik. Ebeveyn banyonun içerisinde de şöyle girdiğimizde gerçekten harika bir banyo. Gene Hilton dolabımız, şeffaf temper camla duşakabinimiz, tuvalet alanı, gene çift açılımlı vasıtas penceremiz. Şimdi hemen videomuzu bağlayacağız değerli arkadaşlar. Tabi bu arada Miraç Emlak olarak Facebook, Instagram, YouTube ve TikTok üzerinde güzel bir çalışmamız var. Oradan da takip edebilirsiniz, bilgi sahibi olabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. Bugün sizlere 300 metrekare arsa içerisinde 3 oda, 1 salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı harika bir villa. Hep beraber gezdik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bölgenin en uygun villası değerli arkadaşlar. Fiyatına gelince bu güzel villamızın fiyatı 9 milyon 500 bin Türk lirası değerli arkadaşlar. 9 milyon 500 bin Türk lirasına bu güzel villaya sahip olabilirsiniz. Dediğim gibi Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.